Bir adamın ses yok. Bir de ben bağıra bağıra ses yok. Kurban oldum Allah'ım, bu nasıl bir şey
Nurdağ'ın şehrin kenarında bir apartman çökmüş. Burada hiç kimse yok. Tek başına bir arkadaşımız burada. Babası enkazın altında. Gelen yok, giden yok.
Yardım bekleyen yok, gelen yok, giden yok, giden yok.
Gelen yok, giden yok. Yani ne diyeyim?
Oy.
Ne diyeyim?
Ya devlet işte, devletimiz bu işte. Dün de ben meclisinde gelme var gücümüzü çeke çeke artık daha kötü diyor, kötü daha kötü diyor.